dörtte dört oldu. Bu sene hem ligin kısa olması takvim olarak hem daha fazla maç olması hem de pandemi dolayısıyla daha evvel dedim. Bir sürü kulüp bir sürü inişler çıkışlar yakalayacak. Biz bir iniş dönemi geçirdik. Şimdi çıkışa geçtik. Inşallah böyle devam eder. Mutluyuz. Haftaya da üç puan için e, mücadele edeceğiz. Ligin ilk yarısını mümkün olan en iyi yerde bitirmek istiyoruz. Ben bugün maçla gibi fazla konuşmak istemiyorum. Konuşacağım başka şeyler var. Öncelikle Erzurum. Erzurum Cumhuriyetimiz için önemli şeylerden bir tanesi. Fenerbahçe için önemli bir şey. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün burada Cumhuriyet temellerini attığı diyebiliriz. Cumhuriyet Mücadelesi Kutul Savaşı'nın ilk adımları bu şehirden başlamıştır. Fenerbahçelilerin çok olduğu bir şehirdir burası. Dolayısıyla güzel zaman Erzurum Spor'un olmasını istiyoruz. Hangi tarihte olursa olsun, maç saati kaç olursa olsun, biz buraya zevkle ve şekle maç yapmaya geliyoruz. Hiçbir şikayetim de olmaz. Maç saatleriyle ilgili kış aylarında bazı büyük kulüpler serzen işte bulunuyorlar, doğrudur. Ama bizim bu şekilde ne maç saatiyle ilgili bir talebimiz olur. Bu hafta, bu sezon, işte Ocak ayının başına rastladı. Geldik, maçımızı yaptık, kazandık. Ee, mutluyuz, dönüyoruz. Şimdi maç üzerine daha fazla şey söylemek istemiyorum. Öncelikle sayın valimize, tüm devletimizin yetkililerine Erzurum Spor Başkanı'na, Erzurum ve bizi burada çok iyi ağırlayan herkese şahsım, yönetim ve kulün adına binlerce kez teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Güzel ağırlandık. Şimdi de biraz sonra şehirden ayrılacağız. İnşallah aynı şekilde karşılığı da biz de İstanbul'a verebiliriz. Evet, ben birazcık yayıncı kuruluşla ilgili konuşmak istiyorum. Herhalde burada yayıncı kuruluş kamerası yok. Var mı? var. Mı? Var mı? var. İnşallah yayınlarlar. Şimdi sezon başından beri gizli kadar bir durum değil. Fenerbahçe Spor Kulübü ile yayıncı kuruluş arasında bazı sıkıntılar, görüş ayrılıkları oldu. Dün oynanan... Bizim hiç alakası olmayan bir maçta tezahürat efektinde çıkan itaatsız bir olay vardı biliyorsunuz bununla ilgili biz bir açıklama yaptık yayıncı kuruluş bir özür açıklaması yaptı öncelikle şunu söylebilmesi istiyorum yani özür açıklamasını samimi bulmadığımızı kerhen yapıldığını düşündüğümüzü zaten saatine baktığınız bile, zaman bile yani altında çok fazla başka sebepler, konular, nedenler arayabilirsiniz. Ama tek kelimeyle son derece ciddiyetsiz, son derece saygısız bir yaklaşım olarak görüyoruz. Ama işin büyük resme bakalım. Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı olarak sadece bir hatadan, bir sıkıntıdan dolayı çıkıp biraz sonra içeceğim lafları etmem. Hatta bu konuyu gündeme de getirmem sezon başından beri muhtelif konularda muhtelif sıkıntılar yaşıyoruz. Kurumun en üst düzeyleriyle bu konuyu konuştuk. Rahatsızlıklarımızı dile getirdik. Bunları örnek örnek kendilerine anlattık. Ve bu sorunların mümkün olan en kısa zamanda giderilmesini rica ettik. Kamuoyunu gündemine taşımadık. Kurumdan kuruma iki ciddi kurum olarak arada sorunun çözülebileceğine inandık. Bizim haddimize değil, muhatap olduğumuz bir kurumda kimin ne şekilde çalışacağı, liyakat çerçevesinde bir göreve layık olup olmadığı, Bunlar bizim giden işler değildir. Ne ben benim kurumda çalışan birine, dışarıdan birine müdahale etmesi isteme Aynı şekilde ben de karşı tarafa aynı saygısızlığı yapmam. Bugün bunu Öğrenci sahiplerinin veya en üst düzeyinden sorumlu olduğunu sorumlu olduğunu düşünmüyorum. Ama onların artık büyük bir sorun olduğundan haberler olduğunu gayet iyi biliyoruz. Hem bizim yaptığımız görüşmeler hem de dün yaşanan son bardağı taşıran damla olan son olaydan sonra onlar da artık gibi bir problem olduğunu farkındalar kendi yollarını kendi çizerler. Ama biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu sıkıntılara giderilen kadar yayıncı kuruluşla ilişkilerimizin çok sıkıntılı bir düzeyde olacağını şimdiden söyleyebilirim. Taraftarlarımız infial içinde. Hatta bu konuda bu konuda yeterince önlem almadığımızı, yeterince tepki vermediğimiz düşündükleri için bize de tepkililer. Biz buna en medeni şekilde, en kurumsal şekilde çözülmesi için yayıncı kuruluşa imkan verdik. Bekledik ama bırakın düzelmeyi, işler daha da kötüye gitti. Bu dünkü olay gibi e, tezahür konusu ki daha evvel de bu yaşanmıştı. Başka bir maçta Bizim maçımızdaydı. Orada da uygunsuz bir tezahür konmuştu. Orada da hata yapmışlardı. İşte maç görüntüleri, maç tekrarları, Maç özetleri, televizyonlarla paylaşılanlar, seçilenler, seçilmeyenler. Bazı takımlara karşı öyle, bazı takımlara karşı böyle. Burada artık yani bir teknik hata, bir tercih hatası olarak yorumlanamayacak. Bir basit hata olarak konuya gelmiştir. Ben buradan sesleniyorum. Ya düzelteceksiniz ya da bundan sonra Fenerbahçe Spor Kulübü olarak ilişkilerimizi ona göre e, düzenleyeceğiz ve bilin ki bizim staddaki maçta başlamak üzere bundan sonra her türlü kendi imkanlarımızda olan önlemleri tedbir alacağız. Biz iyi niyetle size yaklaştık. iyi niyetle sıkıntıyı gündeme getirdik, örnekledik. Size bunu çözmeniz için imkan verdik. Sizin için içeride e, çöreklenmiş yapılanmanız daha önemli? Yoksa Türkiye'de adil, eşit seviyede olması gereken bir yayıncılık yapmak mı daha önemli? Ona siz karar vereceksiniz. Taraftarlarımıza sesleniyorum. Siz de hazır olun. Kesinlikle burada bir decoder boykot, boykot kampanyasına gitmeyeceğiz. Ama son olarak gerekirse onu da yapacağız. Bizden bu konuda lütfen bir sinyal bekleyin. Ama yaparsak da belki de futbol tarihinin en ağır, en ağır kampanyası olacaktır bu siz de belki Fenerbahçe'nin ne olduğundan bilmiyorsunuz. Üst üste saygısızlık etmekte, üst üste hatalar yapmakta, üst üste bizi sınamakta bir sakınca görmüyorsunuz. Dolayısıyla o bir meydan. Tekrar söylüyorum. Ben bu konuyu gündemde tutun. Sosyal medyada üstüne gidin. Biz bu konuların çözümlenmediğine inanırsak böyle devam edeceğine inanırsak Fenerbahçe haksızdır. gerekli inanırsak son çare olarak da hayatlarında tahmin edemeyecekleri en ağır boykotla karşılaşacaklar. Ve ben bugüne kadar her zaman hepimiz aynı gemideyiz. Yayıncı kuruluş başarılı olacak, para kazanacak. Onların sayesinde bizler de gelirlerimizin büyük kısmını onlardan karşılayacağız. Birbirimizi desteklemeliyiz. Ortak kampanyalar yapmalıyız. Korsana karşı mücadele etmeliyiz. Ve biz Fenerbahçe olarak hep bayrağında taşıdık bu konuda. Kendileri de bilirler. Ama bundan sonra artık bu iş değişmiştir. Iştir. Taraftarlarımıza lütfen dekodörlerinizle falan ilgili bir kampanya filan kendinize başlatmayın. Buna kurumsal yaklaşalım. Bu çözülmeyecekse de gösterelim onlara Fenerbahçe neymiş, Fenerbahçe'yi karşına aldığın zaman nasıl misliyle tepki göreceğini de onlara gösterelim derim. Bu konuyu burada daha fazla uzatmak istemiyorum ama bizim sabrımız başladı, sabrımız tükendi. Kendilerinin bileceği iş.